Hanımlar beyler, herkese yeni bir videodan daha tekrar merhabalar. Efendim geçen sefer Rusya'da bilgisayar programcıları ne kadar ücret alıyor diye bir video çekmiştim. Şimdi bu sefer de genelde inşaat mühendislerimiz ve inşaatçılarımız Rusya'da iş yapar ve onlar için de bir video çekmek istiyorum. Rusya'da inşaat mühendisleri ne kadar ücret alır? İnşaatçı arkadaşlarımız beklesin, onun videosunu da daha sonra çekeceğim. Ee, buradaki ücretler hakkında. Biliyorsunuz Türkiye'de her zaman bir geyik döner. Rusya'da <laughs> asgari ücret çok düşük ve insanlar çok düşük maaşlara çalışıyorlar. Aslında bu işin böyle olmadığını sizlere göstermek istiyorum. Yani buradaki amaç Türkiye'de bakın bu kadar maaşa çalışıyorsunuz, Rusya'da bu kadar adamlar maaş alıyor falan değil. Söz konusu değil arkadaşlar böyle bir şey. O yüzden sizlere güzel bir video hazırlamaya çalıştım. Ama öncelikle şunu söylemek istiyorum, belirtmek istiyorum sizlere. Bugünün kuruyla sevgili dostlar Rusya'da bin ruble Türk lirası karşılığı doksan sekiz lira falan yapıyor. Yani bin, e, bin rubleyi yüz lira diyebiliriz aslında. Evet, gelin buyurun videomuza geçelim ve ondan sonra da siz karşılaştırın. Rusya'da ücretler, iş saatleri, efendime söyleyeyim iş şartları uygun mu? Buyurun. Ama önce abone değilseniz abone olmayı, diğer videoları kaçırmamak için ve daha önce çekmiş olduğum bilgisayar programcıların ne kadar maaş aldığını seyretmek istiyorsanız sağ üst köşeye tıklayabilirsiniz. Ve bundan sonra gelecek olan bütün videoları da, yani bu maaşlarla ilgili videoları da sağ üst köşeye tıklayıp ulaşabilirsiniz. Şimdi sevgili dostlar, ana ekranımdasınız. Ekranı yansıtıyorum sizlere. Headhunter nokta ru, yani toçka dediğime bakmayın, nokta ru aslında. Kafa avcısı demek. Ee, buranın en iyi şey iş ve işçi bulma sitelerinden bir tanesi. Engineer Strategy yazdım arama motoruna ve sizler için de tıklayacağım buna ama şöyle bir siteyi göstermek istiyorum sizlere daha sonra iş başvurusu yapmak isteyen insanlar için. Ana sayfada şu şekil gözüküyor sevgili dostlar. Şuraya aramak istediğiniz işi yazıyorsunuz. Nighty Narabota, yani iş bul diyor burada mavi kutucukta. Ben sizler için bunu Türkçe'ye çevireceğim. Sağ tıklayıp Türkçe diline çevir diyorum. İş bul diyorum ve önüme şöyle bir sayfa çıktı. Diyor ki burada diyor bakın diyor inşaat mühendisi aranıyor diyor. seksen bin ruble ile yüz elli bin ruble arasında maaş veriyoruz diyor. Öbürküsü de seksen bin, yüz bin. Böyle gidiyor abi fiyatlar. Bazısı düşüş gösteriyor, görüyorsunuz.
Ot diyor yetmiş bin. Ot demek aslında başlangıç fiyatı. Do demekse bitiş fiyatıdır sevgili dostlar. Bunu e, öğrenmenizde yarar var. Rusya'ya gelmeyi istiyorsanız da e, bunu her, e, her zaman aklınızda tutun. Neden? Çünkü her yerde görebilirsiniz bu ot ve do'yu. Ben aramamı yaparken sevgili dostlar Moskova'yı seçtim. Daha sonra bir iki iş ilanına baktıktan sonra da farklı şehirlerdeki iş ilanlarına bakacağız. Oradaki fiyatlar ne kadar e, düşüyor mu, çıkıyor mu, onlara da bakacağız. Evet, şöyle şuraya basacaktım, yanlış bastım gerçi. Dedim ki iş ilanına başvur. E, benim de üyeliğim olmadığı için şu anda burada giriş yapmadığım için olmadı. Evet, iş ilanının üstüne tıkladım ve sizler için Türkçe'ye çeviriyorum. Gerekli iş deneyimi diyor altı yıldan fazla. Tam gün diyor. Burada mesai kavramı yok. Ee, geçit, e, geçici kayıt mümkündür diyor. Yani geçici olarak çalışabilirsiniz diyor. Serbest meslek sahipleri vesaire. Görev diyor. Bu maaşı alacaksanız bu görevleri yapacaksınız. İnşaatta anketler için gelen taleplerin işlenmesinde, satış yöneticileri için teknik danışmanlık, efendime söyleyeyim anketler açısından gelen talep için fiyatlandırmanın geliştirmesi. Ee, ben şöyle gezdireyim sayfayı sevgili dostlar. Siz durdura durdura bakın, okuyun. Hiç problem değil. Ve standart çalışma haftası diyor. En sonunda da diyor ki maaş artı ikramiye. İkramiye burada ne kadar olur onu Allah bilir. Belki de bir yem atmışlardır ortaya. Orası boş kalmasın diye doldurmuş da olabilirler. Bunu Rusya'da özellikle inşaatta çalışmış mühendislerimiz daha iyi bilirler. Kendi deneyimleri varsa yorumlarda mutlaka altta belirtin sevgili arkadaşlar. Daha sonra şurada yetmiş binden başlayan bir fiyat gördüm. Ona tıklamak istiyorum. Ona tıklıyorum ve Türkçe'ye çeviriyorum. Tam gün diyor, yarı zamanlı çalışma mümkündür diyor. dört ve altı saatlik vardiyalarla. Genelde bizim Türk işçilerimiz buradaki çalışma şartları onların nasıldır ne değildir bilmiyorum. Ama şunu da söyle, söylemek istiyorum. Konuya yabancı olan arkadaşlar için burada çok büyük Türk firmaları var ve çok iyi işler de yapıyorlar ama çalışma şartları hakkında hiçbir bilgim yok sevgili dostlar. Burayı da büyük bir ihtimalle ben konuşurken bıdı bıdı okumuşsunuzdur. Bu arada yukarıda yazıyor Tula diyor, e, Serpukovskaya diyor, Dobrinskaya diyor. E, buralar ya ofisleri ya da inşaat şantiyeleri sevgili dostlar. Aynı zamanda aşağı doğru iniyorum. Gördüğünüz gibi ot diyor yüz binden yani on bin liradan başlıyor. Öbürküsü de diyor ki sekiz bin beş yüz liradan yüz elli bin yani on beş bin liraya kadar çıkıyor. Şuna bir bakalım, bu ne istiyor? yüz elli bin veririm diyor ama ne istiyor bu?
Kimse parayı bedava vermiyor arkadaşlar. Böyle iliğinizi sıkana kadar böyle alıyorlar, çekiyorlar yani. Her şeyinizi çekiyorlar böyle. Şöyle ben kaydırdıkça okuyun sevgili dostlar. Koşullar dokuzdan akşam altıya kadar. Türkiye'deki durum nedir bilmiyorum. Türkiye'deki çalışma saatleri. Burada genelde dokuzdan altıya kadardır. beş günde olabiliyor. Bazen bu altı yedi güne de sarkabiliyor tabii ki. dokuzdan altıya kadar diyor burada çalışma saati ama şöyle söyleyeyim, bazen bu kısalabiliyordur da büyük bir ihtimalle. Yani burada yazana bakmayın ama genelde sabah dokuzdan akşam altıya kadardır ve hafta sonları çalışılıyor mu? İnşaat sektöründe genelde çalışılıyor ama bunu tam bilmiyorum. İnşaat işçilerimiz, inşaatta çalışmış mühendislerimiz yazarsa çok iyi olur. Maaş artı burada da ikramiye diyor. İkramiyenin neye göre nasıl şekillendiği yazılmıyor sevgili dostlar. Diğer bir sayfaya geçelim. Hatta şöyle Moskova'da görüyorsunuz yüz bin, seksen bin, yüz otuz bin, işte yetmiş beş ile yüz otuz bin. Bu neye göre nasıl değiş-, değişiyor, şekilleniyor? Hiçbir fikrim yok işin açıkçası. Çünkü ben inşaatçı olmadığım için, inşaatla alakalı bir şeyler yapmadığım için buna hakim değilim. O yüzden diğer arkadaşlarımızın da yeşillenmesi için tabiri caizse aşağıda yorumları yazın sevgili dostlar. Evet, ben buradan şimdi Moskova'yı sildim. Başka bir şehire bakmak istiyorum. Kazakistan var. Krasnodarski Kray var. Ee, Altayski Kray'a bakalım. Ta Altay. Altay Dağları var ya, bilen bilir. Diyor ki mühendis stratil, yani inşaat mühendisi diyor. Evet, fiyat burada düştü. Diyor ki kırk binden başlayan bir fiyat ama işin niteliğine de bakmak lazım. Belki çok düşük bir e, eforla bu parayı kazanacaksınız. Şöyle aşağı doğru gene kaydırıyor. bir ile üç yıl arasında bir tecrübe istiyor. Yani çok aman aman bir iş olacağını zannetmiyorum sevgili dostlar. Kendine güvenenler işte diyor, onar, onarım işi için iş emrinin acil amir ile kabul eder. Yükleniciler tarafından yapılan iş performansını izler gibisinden. Diyor ki ofis artı iş gezileri, iş gezilerinde seyahat, konaklama, günlük ödemeler, ayda iki kez maaş, avans ve maaş olarak e, ve kurumsal indirimler. Bu da e, biraz orayı doldurma çabası gibi geldi bana gene. Daha sonra gene aşağı çekiyorum. Fiyatlar çok da yüksek değil sevgili dostlar. Altay bölgesinde görüyorsunuz. Ama şunu da söylemek isterim. Hemen demeyin ya çok düşük bunlar. Abi oradaki vergi bilmem ne onlar da düşük. Ev kiraları düşük örneğin. E bazı giderler çok çok düşük Moskova'ya nazaran. O yüzden kalkıp hemen atarlanmayın millete. Bir de şöyle bir şey var. Orada yapacağınız iş belki normalde bir Türk firmasında yapacağınız iş kadar performans gerektirmeyen bir iş olabilir.
Mesela şurada bir tane daha düşük maaşlı yer var. Bakalım ne, ne istiyorlar abi? Gerekli bilgiler, yapım kontrol yöntemleri, işte ofis programlarını bilmek, düzenleyici ve teknik bilgiler diyor. Belgeler, belgeleri düzenlemek herhalde bu. Sorumluluk, tasarım ve inşaat izinlerinin hazırlanması üzerinde organizasyon ve kontrol, yüklenicinin inşaat onarım işlerinin organiz-, organizasyonu. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Bu ne arkadaşlar? Al-, Altera diye bir firma, bu adamlar marketçi, marketler zinciri var. Sizin yapacağınız iş, iş ise onların açacağı yerlere gidip e, oradaki işte düzeni, e, efendime söyleyeyim gelecek olan oradaki iç dekorasyonu yapacak kişilerle görüşmek, konuşmak. Bunlardan e, mütevelli. Başka bir şey yok aslında. Hani sıfırdan bir bina dikmeyeceksiniz muhtemelen. Benim anladığım bu. Bu ilandan çıktık. Hadi bakalım. Altayski Kral, Kray'dan da çıkalım. Petersburg'a götüreyim ben sizi bir. Petersburg'da durumlar nasıl? Sankt Petersburg. kırk üç tane iş ilanı var. Burada da elli bin diyor. Bazılarında hiç fiyat yok. kırk beş ile altmış bin. Yani bu dört bin beş yüz lirayla altı bin liraya geliyor. Türkiye şartlarında bir inşaat mühendisi, yani bu nasıl diyeyim, e, alanında ün yapmış veyahut da çok iyi inşaat mühendisleri ne kadar alıyor bilmiyorum ama Türkiye'deki fiyatlar bu mudur? Siz yazın sevgili dostlar. Yaptığı işe göre değişir diyeceksiniz tabii ki. İşte burada gene bir bakalım yaptığı iş nedir burada adamın. Şöyle aşağı doğru kaydırıyorum. Hep gerekli iş deneyimi üç ile altı yıl diyor. üç ile altı yıllık bir inşaat mühendisi Türkiye'de ne kadar alır? Bunu bilmiyorum ben mesela. Aynı zamanda yapacağı işler görüyorsunuz. İnşaatın teknik denetimi ve tamamlanmış nesnelerin yüklenicilerden kabulü. Yani bir iş bilen arıyorlar. Şöyle bakacaksın, evrak işlerini imza atacaksın gibi gibi işler yani. Çok fazla aman aman bir şey istenmiyor burada. Çalışma saati de akşam ondan altıya kadarmış sevgili dostlar ve cumartesi pazar tatil diyor. Evet, burayı, bu sayfayı kapadık. Şimdi daha böyle astronomik rakamlara çıkmak istiyorum. Burada mesela otuz bin, otuz üç bin gibi rakamlar var. En yüksek rakama geldik arkadaşlar. Şöyle tıklıyorum. Neresiymiş? Irkutsk. Anam anam anam. Nerelerde biliyor musunuz Irkutsk? Of of of. Ve diyor ki iki yüz yirmi yedi bin lira diyor. Elinize vereceğiz diyor. Yani elinize vermekten kasıt <laughs> öyle bir el, ele vermek değil arkadaşlar. Hemen gülümsemeyin. Burada söylenmek istenen vergisi mergisi yok arkadaşlar. Direkt elinize koyulan paradır bu. Çünkü biz bunu devlet üstünden, yani beyaz maaş dedikleri, burada bir beyaz maaş ve siyah maaş sistemi var. Bilmeyenler için söyleyeyim. Siyah maaş elinize verilen para, beyaz maaş ise devlete gösterilen para. Sigorta primlerinizin bu maaş üstünden yattığını belirtiyor e, devlete İşveren. Bu şekilde yürüyor işler. Bu ise siyah dediğimiz maaş. Aynı zamanda bakalım neler istiyorlarmış. Burada da diyor ki üç ile altı yıllık bir tecrübe istiyoruz. Ulan üç ile altı yıllık bir tecrübedeki adam hani bu parayı nasıl kazanır onu da anlamıyorum. Hemen Türkçe'ye çeviriyorum. Arkadaşlar burada herifler inşaat mühendisi arıyor ama Rusçadan baktım şöyle, bu altınla alakalı bir şey. Yani altını e, temizlemeyle alakalı, rafine etmeyle alakalı bir şey ve inşaat mühendisi arıyorlar. Büyük boyutlu bir temelin montajı diyor. Değirmen ekipmanı, evet, altın için değirmen kuracaklar ve bunu organize edecek bir tane e, mühendis gerekiyor buna. İş performansının kontrolü, yüksek sıcaklık koşullarında hafif malzemelerin yapımı, yüksek öğretim istiyorlarmış. Uzmanlık alanında en az beş yıl deneyimi, altın madenciliği, madenciliği alanında deneyim. Öyle bir mühendis zor bulunur ama. Yani ama deli de para veriyorlar. Düşünsenize bir sene sürdüğünü şeyin, e, projenin. Kendine güvenen, işte şu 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 bilgisayar programlarını bilecek. Ondan sonra hiç anlamadığım tıbbi bir terim kullanmışlar. Yabancı pasaportu olabil olacak demişler. Alın işte hem Rus vatandaşı hem Türk vatandaşı olanlara bir iş. Ücret ödemesi demişler koşullar. Masraflar işverene ait olmak üzere yemek, konaklama ve e, tulum. Tulum ne demek burada ya? Onu bir anlatmak istiyorum size. Tulumun ne olduğunu. Ya tuluma baktım da iş kıyafetinden bahsediyormuş manyaklar. <laughs> Çeviriyi böyle yapmış. Ondan sonra sevgili dostlar, rotansiyel çalışma yöntemi üç ay sonra çalışma vardiya ödenir demiş. üç ay sonra ödenir. Enteresan. Vardiya programı rot, e, rotasyonel çalışma yöntemi. De, tekrarlamış da tekrarlamış. İşte iş bu. Yani bu kadar maaşı herhalde öyle kimsenin e, hatırına vermezler diye düşünüyorum. Dediğim gibi böyle iliğinizi, kanınızı kurutana kadar abi çalıştırırlar adamı. Evet. Diğer bir e, firmada güzel bir fiyat vermiş. Aşağıda şöyle durdura durdura okuyarak bakabilirsiniz arkadaşlar. Koşullar gene iyi. dokuz ile altı arası. Sosyal paket diyorlar. Bu sosyal paket genelde hiçbir şey ifade etmiyor sevgili dostlar. Ee, ben öğrendim bunu. Ne, ne, nedir yani bu sosyal paket falan? Ve abidik gubidik şeyler. İşte spor salonuna yüzde on indirim. Efendime söyleyeyim. Sağlık olursa yüzde on indirim gibisinden böyle saçma sapan şeylerle kandırmaya çalışıyorlar insanları.
Sağlık sigortası veriyorlar. Bu iyi. Bakın sağlık sigortasının olması iyi. Ve kurumsal mobil iletişim dediği de telefon veriyorlar size. İçinde de para yüklü. Bunlar bir mühendisi tavlayacak şeyler değil bence. Yani çok komik şeyler. İş yeri ve Orel diyor. İş yeri Orel ne demek? Orel'i anlayamadım. Ha, Orel bölgesinde çalışacak mısınız arkadaşlar? İş bu. Şimdi gelelim şuna. Peki biz buna, yani buraya başvurmak istiyorsunuz. Nasıl başvuracaksınız? Öncelikle sevgili dostlar şuradan bir hesap açacaksınız. Ee, buraya ana menüye geldiğinizde. Sonra diyor ki burada Создать резюме. Yani bir C V oluşturun. Ya da isterseniz kendi C V'nizi oluşturursunuz. Buraya yükleyebilirsiniz. O size kalmış bir şey. Aynı zamanda bunları oluşturduktan sonra şurada Atkunilsa, yani bakın cevap vermek diyor da bizdeki başvurun karşılığı. Tıkladığınız zaman başka bir e, şey sayfa açılıyor burada sevgili dostlar. Oradan o sizin C V'niz oraya gitmiş oluyor. İlgilenirlerse orada bir klik oluyor. Bu arada bu site de paralı yalnız. E, atıyorum işte bazı iş yerleri, iş yerlerine daha rahat ulaşım için, daha rahat iletişim sağlamak için para ödüyorsunuz. Çok cüzi bir miktar, o kadar yüklü bir miktar ödemiyorsunuz. Ondan sonra da daha rahat iletişim sağlıyorsunuz işverenlerle. Ee, ben buradan iş buldum mu? Kendi meslek dalımda hiç bulmadım. Onu söyleyeyim. Zaten kendi meslek dalım güvene esaslı bir meslek dalı olduğu için öyle herkes her yerden iş ilanı vermiyor. Aynı zamanda devletin e, kameralarına yakalanmamak için. Çünkü kuyumculuğu biliyorsunuz. Buradaki kuyumculukta da bazı alver işleri vergisel olarak e, devletten habire kaçırılma e, tarafına gidiyor. E, Ve devlete vergi ödememek için de çok göze batmak istemiyor kuyumcu firmaları. Gördünüz, ücretler böyle Rusya'da sevgili dostlar. Ben size elimden geldiğince, dilim döndüğünce göstermeye çalıştım. Kendim anlatarak değil, birebir iş ilanlarını sizlere göstererek siz de gördünüz. Orada neler aranıyor, neler isteniyor hepsini gördünüz. Ve diğer gelecek videoları takip etmek için mutlaka abone olun. Aynı zamanda da Türkiye'deki sistemi lütfen aşağıya yorumlara yazın. Saat kaçta çalışmaya başlanır, kaçta paydos edilir. Bu stafflar için, yani beyaz yakalı mühendisler için de inşaat işçilerimiz için de geçerli. Hepiniz yazabilirsiniz oraya. E, maaşları yazabilirsiniz. İstenilen e, görevler nedir? Yapılması istenilen nedir? Bunları da yazabilirsiniz. Hatta içinizi bile dökebilirsiniz. Dediğim gibi amaç burada Türkiye'yi yermek veyahut da Türkiye'de işte az kazanılıyor, bu kadar çok kazanılıyor falan değil. Tamamıyla Sizlere burada asgari ücretin olmadığını göstermek istedim sevgili dostlar. Evet, kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Rusya'dan haberleri kaçırmamak için, videoları kaçırmamak için abone olup videoyu mutlaka beğenmeyi unutmayın. Sevgiyle kalın, takipte kalın. Paka paka.